Selamlar arkadaşlar. Samet'te EZREAL aldım abi. AP Ez oynayacağım. Çok değişik enteresan bir EZREAL build yapacağım size. İnşallah eğlenirsiniz. Şundan güzel para kasacağımı düşünüyorum. Video hoş geldiniz. Karşımızda Katarina var. Zorlu lane. Bayağı zorlu lane olacak ama çocuğu dürtebilirsem, iyi de vursam bence lane'i kazanırız. Donan şart almazsa eğer, kılıç falan alırsa iyi, tamam. Kötü başlangıç yapmış.
Şu Noxuslulardan nefret ediyorum.
Şöyle çocuğa biraz vurmak için bir şeyler yapsam mı düşünüyorum da şu anda. Neyse, lane'i şöyle Q'la itelim. Okey, adam bir tane patlattım acıyı. Adam üstüne yürüyüp şöyle Q ata da vursam keserim bence ya. Daha dakika bir gol bir yapar çocuğa bence.
Çabaya ne gerek var ki?
Yöne çarptık. Bak taktiği göstereyim şimdi, izleyin. İzleyin abi.
Şaşırdın mı?
Güzel. Ne yaptım? Saldırısı bakın görüyor musunuz? 5 tekteyim şu anda. Haberi yok adamın. Saldırım şu an kaç? 1. Değil. Saldırısını bitirmiyorum. Manam var, kullanıyorum onu. Güzel, hala 5'teyiz.
Bu başarı tesadüf değil.
Çok iyi flash attık. Var ya. E'yi spamledi flash'la beraber milyona çarptı E'si. Lütfen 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 lütfen. Abi rakip jungler artık 2 level'dan bir de gelmesin lütfen ya. Gidin orman dönün oğlum ya. Ne var midde anlamıyorum ki. Nasıl ağlıyorsa karşı mid lane artık. Jungle'lar koşarak geliyor her şeyi bırakıp. İşte orman dön kanka, gözünü seveyim ya. Az smite'ın orman dön. Beni sal, gözünü yanayım.
Plan benimle başa çıkmaya.
Flash Ignite aldık. Mid no sums. Güzeldi. O flash koymasa bayılıyorduk bu arada. Kata güçlü çar ya. Ne yapar yapın abi bu şampiyon. Harbi çok güçlü ya.
Büyülü eser masasında.
Sıfır yetenek abi. Tuşlara basıyorsunuz aynı anda. Skill shot yok zaten. Tuşlara basıyorsunuz, tek atıyorsunuz. Vladimir, Kata, Kassadin. Skill shot yok çarlarda. Flash neydi lan? Aynı anda bas tuşlara çocuk. Yok, flash atmamış, hile atmış. Kate flash atmış. Aynı anda ses geldi yine. Kesemediler mi? Okay, fine. Fine, fine, fine.
Yani bir iki esiri kaçıracağız, birkaç kötü adam öldüreceğiz.
Kanka adam push'ta flash yok. Çok güzel bir ekmek var burada bize.
Kahramanlık işleri işte. Güzel olacak.
Atla bakayım buraya.
Büyünün tadı nasıl?
Abi adam Kata'nın şeyin kucağına gidiyor. Çok güzel be. Tertemiz.
Adım Ezreal.
Farm alabilir bu arada. Hiç sorun yok. Farm alabilir. İstediği kadar farm alsın. Çünkü kill aldım ben. Güzel de gank attı. Aslında lane freeze burada bize yarıyordu. İtmese iyiydi ama sorun değil. Lane freeze bize yarıyor. İkinci gank'e de yiyebilir. Nice nice nice.
Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz.
Bizim bu bitene kadar dakika 30 görmemiz lazım galiba, değil mi? Fetliğim devam ederse dakika 30'a gerek kalmayabilir ama biraz fet olmayı devam etmem lazım sadece. Kaçma değil mi? Güzel.
Eldiven yalnızca
Güzel. O ne abi? O ne? Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Gelin buraya. O neydi lan, ne oluyor?
Hecri'nin mezarını bulduğum gün aklıma geldi.
Bu E'sini ben niye yiyorum çünkü sürekli? Biraz beklettim skill'i. Fark ettiyseniz skill almak için. Bence iyi oldu. Bence iyi oldu. Bir Doran yüzüğü alsam mı ya? Ne diyorsunuz? Alalım bence Doran yüzüğü. Doran yüzüğü burada koktu ya. Defter alamıyor muyum bir tane daha ya? Defter. Rito bir defter daha hadi oğlum. Ver 20 golumu. Defter daha alayım. Okuyacaktık daha. Ver oğlum kitabı. Bekleyeceğim. Fark yaratacak bu arada. E ve W'da. Tamam. Şimdi niye direkt AP'ye gittim burada? Aslında şu Muraman'ı bitirsek iyi erken oyunda Q düz vuruşlar döveriz ama şu an bunu bitirirsem ultim yarı can falan vuracak ki ulti yarı can vursam ölüyor adam zaten her türlü yani. Marşo kardeşim dikkat et. Şu kata kardeşimizi şöyle iki tane patlatsam diyeceğim de ve çok kuşlu. İmkanı yok şu an. Ev dengelesek yeter. Şöyle farmları alalım sadece. Şu can az olanları vurmamız lazım kesinlikle. Bunlar önemli arkadaşlar. Bunlar çok amelli şeyler de şu büyük minyon bizi salarsa güzel. Çok güzel. Düz vuruşlarla alamayacağız. O yüzden kill almamız lazım. Aldım abi, çok iyi farm yaptık ya. Çok iyi farm. Kule altı farmımız bayağı iyi. Bir tane kaçtı, hiç sorun değil. Bir tane kaçması hiç sorun değil. Burada bir Mejai isteğimiz var aslında kata üstünde ama.
Bak buradayım. Haritaya ne gerek var?
E'si varmış. E'si varmış. Onu yese var ya yarı candı. Hiç sorun değil, adam 4 level. Dümdüz yürüyeceğim. Ne vurdum bu Kong? 8 tane hit attı bana çocuk. 8 tane hit attı. 10 tane attı, ne 8'i? Bıçağı tutmasa iyiydi ya. Belki kata iyi ve onu keserler. Word değil ki yaptım hareketi ya. Katan bıçağından kaçamıyorum, fark ettiniz mi? Niyeyse. Ama botumuz gelecek. İsim anlayayım. Boş ver, isim anlayayım. İsim anlayayım da Wukong bize E attı. Düz vurdu, düz vurdu, düz vurdu. 7-8 hit attı daha, fark ettiniz. Bayağı hit attı bana. Jackson pek şans yok. Aatrox evet doğru söylüyor çocuk. Aatrox yapacak bir şey yok yani. Yaklaştırmaz. Aatrox'un Q'ların aslında içine girip kesebilir belki Aatrox ya. Detay girmiş ha. Burunla dövemez ki. Arch çok ne abi.
Bilmesem de onu hep
Artık çok bayağı kötü bir şey. Çok kötü tercih. Gel oğlum buraya. Lane itmem lazım ya. İtersem kalktırtırım. Şuraya bir ward atayım. Wukong çünkü 2 level geldi. Bir daha geldi. Çocuk seviyor bizi. 5 level olmuş Wukong. Ben 6'yım. Güzel. Ne vurdu lan öyle katan Q'su? Güzel çar ya kata valla. Balans çar değil mi? Arada adama E atıp vuruyorum ama W atmak için efektif olmuyor.
Yeni fikirlere her zaman açığım. Kendiminkiler
Çok safe oynuyor herif yani. Eski spam diyelim ya. Vuramana kasarız her türlü. Minyon yokken bir atsam kafasını gider ama ya. Oh mis. Çok güzel yedik. 23 gold geldi. Oh çok güzel. Sen misin? Oh çok güzel acı.
Bir kural var.
Adam var, tokat manyağı yapıyorum lane'de. Oh bir daha yedi çocuk.
Hep bu arazi yüzünden. Tamamen şu kayanın suçu.
Güzel. O ne abi? Wukong ne arıyor orada? Baksana şunu bir ya. O neymiş ya öyle? Wukong'a bak sen. Keser belki onu bizim çocuk. Bu Aatrox falan da geliyor ama lane itmem lazım. Kata çünkü canaz farm kaybedecek. Böyle durumlarda insan şey zannediyor. Bencillik yapıyorum zannediyor ama bilmekte tek şey var şu anda. Kata'nın base atması lazım. 60 mı base? Atarsa minyon kaybedecek bayağı.
Mola arkadaşlar.
Late aldık. Aa, atmamış.
Savaşa bensiz devam etmeyin.
Daha da iyi. Adamı kesmek istiyorum. İnanılmaz bilendim çocuğa, fark ettiniz mi?
Gerçek bir kaşifin pusulası.
Neymiş ya böyle? Lan base'ini artık çocuk.
Şaşırdın mı? Kanunlar gayet açık Ezreal. Boza ona kalmak
Çık oğlum herife ya. Bir saattir.
Adım Ezreal.
Aha bok yedik. Bu neymiş ya? Bu ne arıyor burada ya bu? Bu adam. Bu adam middeşi ne la? Topa gitsene oğlum. Allah Allah sapık herif. Mid'e gelmiş. Neyse sorun yok, gelsin. Farm kaçacağız biraz ama yapacak bir şey yok ya. Adamı gördüm. Yani Q'sundan kaçamazdım. Bunun ne işi var mid'de onu anlamadım ben sadece. Bu adam late hiçbir şey almayacak. Ben bu adama iki tane koyacağım, bayılacak. Şu an çok iyi gidiyoruz hacı. 4 kill'imiz var. Karamür kasamıyorum şu an ama Mejai'yi alacağım. Bir yerden sonra Mejai'yi de kasacağız. Şu an sadece kasmam lazım. Kat 19 farm 05. Oynayamıyor karşımda. Çok darlıyoruz. Çok fazla darlıyoruz. Yaklaşamıyor. Kesebilir ama yaklaşsa belki. Eksim yokken, eski yokken uçsa keser bence. Ultimiz var. Bot atsam mı ya? Harcamak istemiyorum ama. Var ya güzel vururum ha bot atsam.
Kötülükle savaşmak için harika bir gün. Hayat güzel.
Adam SS attım diyor da yani bilmiyorum, yapacak bir şey yok. SS'ten ziyade adam yürümemesi lazım. Adam kaç kere yürüdü bilmiyorum. Mid side'da çok yürüyor Aatrox.
Plan mı? Ha evet, bende bir tane olacak.
Jax'ın build'i yanlış ya. Maalesef. Bota gidip kill kesmek istiyorum ya şu an, mümkün mü?
Kestirme yollar benden sorulur.
Herkes botta. Hani öldük hacı.
Ve Zafer Ezreal.
Allah Allah, enteresan. Kata niye de almadı bana? Gördüler mi şeyi? Oy, asist geldi lan. Vurdum mu ona ben? Vurmuşum.
Benim tadı nasıl?
Çok güzel, bir de plate aldım. Tertemiz oyun. Çok taşı kanka diyor. Çocuk taşıyor kanka zaten de niye taşı kanka diyor ki?
Dünya çıldırmış. Tam da beklediğim gibi.
Flash hasta keser miydi acaba milyonlar var ya. Belli olmaz.
Asla yılma.
Rahat dur lan. Rahat dur lan. Şu hareketlere bak ya.
İmkansızı başarmak benim uzmanlık alanım.
Ben gidiyorum.
Beni çok özlemeyin, olur mu?
Zorlama zorlama, öleceksin. İçsin adamlar wave'i. Zorlama. İtem bitti. Şu Muramana'yı bitirelim. Çünkü stackler bitiyor, fazla vurmaya başlayacağız. Biraz daha biraz AP olacak. Yani maalesef ki. Ama çok damage artışı verecek. Göz alalım artık.
Aslında buradaki her şey müze.
Kata 2 kill aldı abi. Adam oyunda yok, itemi yok. Adam geliyor tuşlara basıp 2 kill alıyor. Neden? Çünkü Katarina. 20 kere ölse adam 5 tane kill alsa shutdown oyun direkt bitirir, taşır yani. Hiçbir şey yapmanız gerekiyor. Alın Kata'yı, filleyin, koşun 2 tane kill alın. Ondan sonra itemleri bitirin, tek atınıcı. Şampiyonun bütün mantığı bu. Tık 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 tık.
Gözüm kapalıyken bile ıskalamam.
Tık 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 tık. Vur oğlum. Allah belanı vermeye. Güzel.
Bir de şuna bak.
Nice. Nice. Sistem gitmesin.
Kuralları bilmiyorsam onları nasıl çiğneyim?
Korkutuyor beni çocuk. Benim, ne oldu? FPS'im düştü bir anda. Allah kötü at ultiyi. Wukong atmam lazımdı ama wave'e attım. İyi oldu bence. Wukong geliriz.
Çalmak kelimesini hiç sevmem. Ben daha çok elde etmeyi tercih ediyorum.
Wukong free. Çok güzel abi. Geldik, free kill aldık. Ben bunu aldım. Uzarım buradan. Katayı gördüm ama midi açacağım ben bunu. Kimse yokken açacağım. Paraya cuk alacağım. Kimse yokken açacağım. Süre bitiyor. Süre bitiyor.
Adım Ezreal.
Dakikaya hiç bakmıyoruz vallahi var ya. Kaçırıyorduk.
Tabii Q attı. %20 vurdu acı. Tabii öl ya.
Belki bir dahakine tek gözümü açarım.
Ölmesi lazım. Öl oğlum. Çok güzel. Çok güzel. Paramız da güzel paramız var. Çok güzel abi. Abi çok güzel abi. Bu çok güzel. AP Z style. Kule alacağım bu arada. Ben kule alıp bu face ejder lütfen alın mı? Betim sesi veriyor. İnanılmaz yarıyor bana. Stack lazım. Lütfen milyonlar. Zor ultisi. Arkadaşlar zor ultisi deniyor buna. Çok güzel ulti attım ya. Harbi zor ultisi ya. Bu Kong inşallah gelmez bize. Ay o milyon niye vurmadım ben? Şu an gözüm bir yandan sağa doğru bakıyor. Aatrox bir de gelmez inşallah. Bir de open kolu geldi bu Kong'dan. Bu Kong çok hit oldu ya. Dur kanka ne open daha ya. Daha yeni ısınıyoruz. Mejai falan alacağız. Ejder'i de aldık. 3000 gold'um var. Bu da bitti. Sonra Lich puan alacağım. Sonra Rabadon alacağım direkt. RB'den şunu da alamıyoruz değil mi? İki tane şey. Tık. Güzel. Şimdi bunda.
Faturayı da amcamın müzesine yollarsın.
İyi. 6 stack kaldı. Bizim takım eziyor ama ya. Yo bot eşitmiş. Ben eziyorum. Ben de Evelynn eziyor. Ama ikimiz yiyoruz. Çocuk güzel geldi. Allah Allah var. Çocuk çok tatlı geldi. Ben şu Aatrox'a gitsem mi ya? İnanılmaz bilendim herife. Evet duvardan eğil atlayamadım.
Bir daha büyücü mahkemesine çıkmayı göze alamam.
Gideyim ona.
Açıkçası eldivenimin ruhsatı yok.
Artiçoklu Jax'ımız top lane'de iyi oynamış yine de. Farm yapmış yani, helal olsun çocuğa. Artiçoklu oynasam ben büyük ihtimalle 8 kere ölürüm lane'de. Bir kere ölmüş bir de. Selamun aleyküm. Oğlum çok güzel zortladı herif. Herif çok güzel zortladı. Aa, çok iyiydi ya. Zort etti valla. Ne oldu kanka, bir zortladın gibi he Aatrox. Mid'e yürüyordun kardeşim az önce. Bir daha yürü bakalım ne varmış mid'de görelim mi? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Uy ne vuruyorum lan öyle ya.
Tehlikeli görünüyor.
Güzel kuleye de aldık hacı. Zortladı ya Aatrox. Ne oldu bebeğim ya? Ha Rünü yanlış giydiğini biliyor çocuk. Bence de iyi oynuyor Jax. Jax haklı. Hak verelim çocuğa. Mid open AQ Ezreal kolu geldi. Adamlar open verdi cidden.
Oluyor tabii.
Oğlum bu kadar ağlak olmayın lan. Ama Katan 36 farm var. Yok Kata oynuyor. Aha ne oldu orada hacı? Hop. Zınk. Zort. Allah'a zor. Hasara bak, ben Mecai'yi alacağım base'de. İş puanı yemişim direkt Mecai. Mecai maçı kokuyor. Hasar görüyor musun? Ultiye basıyorum ölüyorlar zaten yarı can. Çok güzel. Daha itemler daha bitmedi. Aslında
Buradayım işte.
Bay bay. Üf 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 üf. Neyim ben ya? Faker what was that ya? Bu ne oğlum, dayamaya atıyoruz lan adama. Allah gelir. Oha, adam öldü. Ben de öldüm. Anneciğim flash attı ya. <laughs> Flash attı ya. Verdik adama, fena shutdown verdik. Evet, Mejai yattı. Bir anda Mejai işi yattı abi, iş falan aldım. Rabadon gideceğim. Flash'ı koydu, bayıldık. Shen aslında iyi atmayıp beklese bayılmazdık ya. Kesemezdi bizi. Çünkü son Q'ya kaldı canımız. Rabadon alsam bir de Gölge Alev mi alacağız ya da 65 AP 100 AP Gölge Alev. Rabadon Gölge Alev yapacağız. Rabadon Gölge Alev. Büyük ihtimal 500 AP mi olur? R atınca da 700-800 olur galiba. Şu an 800 vuruyor şu an R. Oha. Saldırıcıdan %100 ilave alıyor. Artı AP'den %90 alıyor arkadaşlar. 400 alıyor kafadan. Artı 500. 400 alıyor. 394 alıyor artı 500. Şey 400 işte. Ultim var. Devam etmiyorlar. Wukong open dedi ama hala oynuyor. Niye sıcak oldu klima full? Allah Allah. Piştim. Kasa çok üflüyor ya. 3080 Ti almayın arkadaşlar. Bacağım yandı. Aha, büyük milyon kaçtı. Kaçmamış, okey. Tamam, kaçmadı diyorlar. Okey okey. Oh zor. Aa, adamın sahtesini kesmiş bir saattir. Oha. Bu ne abi? Hasar görüyor musunuz? Merhaba, onun şeyini. Ben Mejai'yi <laughs> aldım ya. Bu arada aldım arkadaşlar ya. Allah aldım. Alacağım, Rabadon'dan daha önemli bence şu anda. Çok fedis çünkü. Vurdum, bayılıyor.
Muhasebecimle sorun oluyor da.
Wukong derlenmiş. Evet, rakip takım T-Tom bile ana bacı kayıyor abi. TR niye böyle ya? Abi kaybettin GGVP ya. Beste bak adam GG yazıp geçiyor.
Geliyor doğrusu.
Bizde anılar bacı her şey meze oluyor. Egoist bir toplum olmuşuz ya. Herkes faker abi. Adam kaybedemez oyunu, anladın mı? O adam win alamaz. O adam kaybedemez. Çünkü kardeşimizin hepsi LEC'te oynuyor. Anladın mı? Hepsi LCK'de oynuyor. Lose alamazlar bebeklerim ya. Lose yok kankam. Ne lose ya? Öyle bir şey var mı ya? Faker'ım kanka ben.
Şaşırdın mı?
Ben faker'ım kardeş. Şuraya vision vardı, koydum bir anda. Selamünaleyküm. Adam koydu flash'ı usta. Zoom. Oy, ucundan değil acı. Ucundan değil, ucundan. Lütfen lütfen. Abi alamadım Mejai tek. Neyse, güzel güzel. Güzel güzel, çok güzel. Adam flash attı ölmemek için bize. Tüm farmı aldım bu arada yam yam gibi. Ejder, alev ejder, alev alev alev. Alev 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 ejder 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 ejder. Siz ejder alın, ben kulüp gold alayım. Kong ne yapıyorsun lan? Kaçtı, geri gelmiş. Benim bekliyor herif.
Red buff'ım var kanka. Simge çıkartıyor bana. Erkek. Erkek seni be. Az saf ya. Saf testo ya. Alacağım bebeğim kuleyi. Sakin ol. Hepsi benim. 25 mecai oldu mu? Olmamış. Nasıl koşuyorum? At gibi koşuyorum. 400 koşuyor çar. At gibi koşuyorum. Baksanıza hızıma. Mecai'ye at lişman koşuşa bak. Allah için bu ne? Atos gelsene bana ya. Hadi be.
Gerçek bir yetenek gösterisinin vakti geldi.
Hadi evine gitti ya. Allah be. 4 kişi 4 vs 1 atamam arkadaşlar. Atamam 4 vs 1. Maalesef. Katarina yüzünden fillemiş kolu geldi. 4 vs 1 atamadım ama ben burada pot alır çıkarım. Değil mi? Bota gideriz, kule alırız. Mecai de gelir. Tık 400 AP yaptım bir anda. Ultimiz 1000 vuruyor. 14 16'larda kaç vuracak merak ediyorum. Bozuk ya bunun ultisi ama direkt değdirmemiz lazım. Yoksa hasar artarak gidiyor. Ya da azalarak gitmiyor mu artık lan? Yazmıyor öyle bir şey. Eskiden azalarak gidiyordu hasar, hatırlıyorsunuz değil mi? Milyonlar dedikçe. Allah Allah. Enteresan. Öyle bir şey yazmıyor. Ben bota gideceğim yani. O kuleyi alacağım. Topa da gidelim ama bota gideceğim. Şenmen de var. Yardım lazım. Tek yapamıyorum. Botun süresi biraz uzun olsa keşke. Kaç dakikasın pot kardeş? Kaç dakika bu? 3 dakika. İdare eder. Blue alamayacağız. Koşalım. Şurada bir level atlayayım hızlıca.
Bilindik yollar çok sıkıcı olur.
Abi FF verler ya. Var ya ultiye tek atayım diyorum. Efe hemen FF kardeşim ya. Az oynayın oğlum ya. Küfür etmekten o kadar tilt oluyorlar ki oyuna fokus olamıyor adamlar. Bak ölmüşüm, shutdown vermişim, kata almış kili falan, biraz fokus bir şeyler. Ona kayıyor, ona sövüyor. Sıfır fokus abi adamlar. League of Legends böyle oynamıyor ki canım benim ya. Bu arada sezon 3 fena olacak, haberiniz olsun. Video çekeceğim inşallah. 25K vurmuşuz. Ama FF'ler. Görüşürüz. Bay bay.
Yeah, I'm free falling, can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling, I'ma keep on falling, falling.